Bugünkü videomuzun konusu Profesör Hans Koch'un Panslavizm ve Rus Milliyetçiliği isimli kitabıdır. İlgi Kültür Sanat Yayınları tarafından yayımlanan kitabı Doktor Agah Oktay Güner Türkçe'ye çevirmiştir. Baskı tarihi iki bin yedi'dir. Kitapta Panslavizmin tarihi süreci ilmi bir şekilde ele alınıyor. Panslavizmin kültür hareketi olarak ortaya çıktıktan sonra nasıl Rus milliyetçiliğe dönüştüğü anlatılıyor. Kitabı Türkçe'ye kazandıran Agah Oktay Güner, yazdığı ön sözde kitabın bütününü özetler mahiyette çok kıymetli bilgiler veriyor. Biz daha çok bu bilgiler üzerinde durmak istiyoruz. Agah Oktay Güner, Türkiye ile Rusya arasında son beş asırda meydana gelen ilişkilere temas ediyor ve değerlendirmelerde bulunuyor. Bu beş asırda Rusya'da rejim değişiklikleri olduğu halde panslavizm politikasında hiçbir değişikliğin olmadığına, bu ideolojiyi Rusya'nın değişmeyen bir devlet politikası olarak uyguladığına dikkat çekiyor. Daha sonra panslavizm nedir? İlk defa bu kavramı kim kullanmıştır? Panslavizm ideolojisinin tarihi seyri nasıl olmuştur? Bu konular hakkında bilgi veriyor. Şimdi isterseniz bu ön sözden altını çizdiğimiz hususların detaylarına geçelim. Türkiye'nin Rusya ile yaklaşık beş asır süren ilişkilerinde Rusya değişik rejimlerle yönetilmiş, değişik rejimlerle tanışmıştır. Bu rejimler Çarlık Rusyası, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği yani Komünist Rusya ve Kapitalist Rusya'dır. Bu dönemlerin ortak ve değişmeyen yönetim anlayışı Rus milliyetçiliğidir. Rusya'nın bu değişmeyen politikasını, kesin siyasetini, Rusya'da Rus olmayan her şeyi yıkacağız ve Rus'a göre yeniden kuracağız diyen Stalin'in ifadeleri çok net bir şekilde açıklamaktadır. Çarlık Rusyası'nda devlet siyasetlerinin belirleyici ve itici gücü Rus ırkının menfaati olmuştur. Sosyalist ve Marksist dönemde ise diğer milletler Slav ırkı için merhametsizce ezilerek sömürülmüştür. Bugün liberal Rusya'nın devlet politikası da değişmemiştir. Bu politika Rus ırkının yüksek menfaatleri için kaybedilmiş, bağımsızlığını kazanmış coğrafyaların yeniden fethedilmesidir. Rusya üç değişik rejimle yönetildiği halde değişmeyen bu devlet politikasının sırrını panslavist ideoloji oluşturmaktadır. Bu ideoloji çok iyi araştırılıp öğrenilmeden Rusya'nın siyaset stratejileri hakkında sağlıklı bilgi sahibi olmak ve değerlendirme yapmak mümkün değildir. Panslavizm Rusya'nın özellikle Çarlık döneminde uyguladığı Slav ırkından olanları kendi hakimiyeti altında bir devlet halinde toplama siyasetidir.
Batı Avrupa siyasi çevrelerinde Panslavizm kavramı bin sekiz yüz yetmişli yıllardan itibaren kullanılmaya başlanmıştır. O dönemde bu ifade ile Slav ırkından olan kavimlerin Rusya'nın yönetiminde birleşmesi kastedilmiştir. Panslavizm tabiri ilk defa bin sekiz yüz yirmi altı yılında Slovak yazar Herkel tarafından kullanılmıştır. Herkel, hakiki panslavizm tabirini ilmi literatüre sokmuş ve daha sonra bu sözün siyasi bir tabir olarak kullanılmasına yol açmıştır. Bu siyasetin en hararetli taraftarları da Rusya'da gittikçe kuvvet kazanan panslavistler olmuştur. Panslavizm cereyanı Rusya'da on dokuzuncu yüzyıl ortalarına doğru süratli bir şekilde gelişmiştir. Türklerin zulmü altında inleyen Slav kardeşlerini kurtarma maskesi altında hareket eden bu zümre mensuplarının esas gayeleri, Rusya'nın hakimiyeti altında bütün Slavları birleştirmek ve İstanbul'u ele geçirmektir. Panslavistler bu maksatla Ayasofya'ya haç koymak sloganını ortaya atmışlardır. Başlangıçta Rus hükümeti tarafından desteklenmeyen bu hareket, Çar ikinci Alexander zamanında gittikçe kuvvetlenmiş ve Rus siyasetine tesir etmeye başlamıştır. Slav Birliği cereyanı siyasi panslavizmden ziyade edebi ve kültür panslavizmi idi. Panslavizmin siyasi bir hareket olması, Rusya'nın bu ilmi ve edebi cereyanı kendi emperyalist maksatlarına alet etmek istemesiyle mümkün olmuştur. Panslavizm Rusya'da önce bir kültür meselesi olarak ortaya çıkmış, sonra siyasi bir çehre kazanmıştır. Rus panslavizmi bütün Slavları Rusya'nın hegemonyası altına almak ve Slavları Ruslaştırmak amacını taşımaktadır. Kırım Harbi sırasında Avrupa'da Rus aleyhtarlığı, Rus düşmanlığı alevlenmiş, bu da Rusya'da büyük bir reaksiyon meydana getirmiştir. Böylece panslavizm cereyanı Rusya'da birdenbire canlanmıştır. Panslavizmin sözcülüğünü bu defa tanınmış Rus tarihçisi Pogodin üzerine alarak bütün Slavları Osmanlı ve Habsburg İmparatorluklarının harabeleri üzerinde merkezi İstanbul olmak şartıyla bir Slav devleti kurmaya davet etmiştir. Bu hedefe varmak için de şu şartları öne sürmüştür. Türkler Avrupa'dan kovulmalıdır. Slavlar mutlaka Türk ve diğer milletlerin hakimiyetinden kurtarılmalıdır. Rusya Avrupa'da üstün bir duruma çıkarılmalıdır. İstanbul Patrikhanesi'nin mevkii yükseltilmeli ve Ortodoks Kilisesi'ne layık olduğu önem verilmelidir.
Pogodin tarafından ortaya atılan görüşleri benimseyen aşırı Rus milliyetçileri birleşerek bin sekiz yüz elli yedide Moskova'da bir Slav Yardım Cemiyeti kurmuşlardır. Hükümetin bin sekiz yüz elli sekizde cemiyetin statüsünü tasdik etmesiyle cemiyet hızlı bir şekilde güçlenmiş, yeni şubeler açarak yayın faaliyetine girişmiştir. Panslavizm Rusya'da bir süre sonra Ruslaştırmayı savunur hale gelmiş, tek bir dil, tek bir din siyasetinin tatbik edilmesini istemeye başlamıştır. Aynı politika bir süre sonra Lehlilerden başka İslam, Türk unsurlara karşı da uygulanmıştır. Leh kültürü imha edilerek Varşova'da bile Leh dili yasaklanmış, üniversitede eğitim dili Rusça olmuştur. bin sekiz yüz altmış üç yılındaki bu Leh kıyımından sonra Ukrayna Milli Hareketi de Rus hükümeti tarafından yasaklanmış, Ukrayna her türlü değerinden soyularak Ukrayna'nın tamamen Ruslaştırılması programı uygulanmıştır. Kırım Harbi'nin izleri silinmeye başlayınca yeniden baskı siyasetine yönelen Çar hükümeti, Balkanları ele geçiremeyince Orta Asya'ya doğru genişleme siyasetine başlamıştır. Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında Rusya'nın panslavist emeller peşinde koşmasının önemli ağırlığı vardır. Bunu Bolşeviklerin neşrettiği eski Çarlık Hariciye Nezareti arşivinden aldıkları Boğazlar, Türkiye ve Büyük Devletler isimli belgeleri içine alan eser açıkça ortaya koymaktadır. Hitler'e karşı Rusya açıkça Slav cephesinin lideridir. bin dokuz yüz kırk bir yılının Ağustos ayında Slavların Hitler Almanyası'na karşı müdafaa edilmesini Sovyet Rusya üzerine almıştır. İkinci Dünya Savaşı bitince Sovyet Rusya, Yugoslavya hariç bütün Slav memleketlerini fiilen işgal etmiş ve bunların mukadderatı Moskova'nın eline geçmiştir. Tito'nun Moskova'dan ayrı düşmesine kadar Moskova'nın idaresi altında fiilen bir Slav cephesi meydana gelmiş ve bu cephe uluslararası siyasette önemli bir faktör olmuştur. Yugoslavya'nın Moskova'nın peyki olmaktan çıkması üzerine bu Slav cephesi kısmen zayıflamıştır. Sovyet askeri stratejisi Çarlık dönemine göre hiç değişmemiştir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye'nin topraklarının on milyon kilometre kareden yedi yüz yetmiş bin kilometre kareye düşmesinde Rus-Türk savaşları ve bu savaşların temelinde yatan panslavizm ideolojisi vardır.
Agah Oktay Güner, Türkçe'ye çevirdiği bu eserle ilgili olarak şu değerlendirmeyi yapar. Rus, Alman, İngiliz, Polonya ve Macar kaynaklarından istifade edilerek yazılan bu eser, kendi dalında bir araştırma abidesidir. Türkçemizde bir makale hariç panslavizm konusunda tek eser yoktur. Bu tercüme eser Türkçemizde ilk kaynak kitap olmaktadır. Fransızca metne sadık kalarak Türkçemize nakletmeye çalıştığım bu eserin Türkiye'nin geleceğini düşünenlere yardımcı olmasını gönülden dilerim. Bu videomuzda bugün önemini hala muhafaza eden ve halen büyük ölçüde siyasi ve askeri olarak yürürlükte bulunan Rusya'nın değişmeyen ideolojisi ve devlet politikası, panslavizmi ve Rus milliyetçiliğini konu edinen değerli bir eser hakkında bilgi vermeye çalıştık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.